Ben Doğan Çoruh, bu da harita panosu. Harita panosu 3 ayda bitti. Açıyoruz, lambalar yanıyor. Böyle bir cihaz, endamını da gösterelim. Cihazın içinde PIC 16F877 mikro işlemci var. 20 MHz hızında. Harita, dördüncü haritaya gitmek istiyoruz mesela. Hız biraz yavaş, kabul ediyorum ama hata giderme açısından bu hız ideal bir hız. Yani final üründe, yani 50 harita olduğunda kabul ediyorum yavaş bir hız ama final üründe böyle bir şey olmayacak. Dördüncü haritaya geldik. Fantezi yapıp ikinci haritaya geri dönüyoruz. Geri dönüyor. Cihaz için silindir, kapak tasarımı, polyamitten ve plexiglass'tan tasarım yapmak zorunda kaldım. Kapak, kompozit malzeme tasarım yapmak zorunda kaldım. Onun dışında harita biraz yamuldu, hasar gördü ama yine de güzel çalışan bir cihaz. Şimdi yazılımını değiştireceğim. Normalde bir rakama geri çektiğimizde çalışmayacak. Yukarı aşağı tuşu olacak, bir de git tuşu olacak. Aç kapa tuşu yapmayacak. Gerek yok. Cihaz belli bir süre bekledikten sonra da uyuma moduna geçecek. Herhangi bir tuşa bastığında yeniden uyanacak. Böyle bir cihaz. Budur.